Sevgili izleyenler, her gün artan yakıt fiyatları sadece araç sahibi olmak isteyenleri değil, hali hazırda aracı olanları da kara kara düşündürüyor tabii. Herkes yeni yeni arayışlar içinde, normal. İşte bu arayış elektrikli araçların sergilendiği fuara ilgiyi patlattı. Daha ucuz yolculuğun peşinde olanlar bu fuara akın ettiler.
Yani yakıttan dolayı çok pahalı yakıtlar, altından kalkamıyoruz. Ondan dolayı elektriği tercih ediyoruz yani. Arabam var ama binemiyorum.
Daha ucuz. Benzin çok pahalı şu anda. Benzinli aracım var. Yakıt pahalı olduğu için çok fazla kullanamıyorum.
Zamlarla birlikte depolarını dolduramaz hale gelenler hemen yeni arayış içine girdi. İşte bu arayış onları elektrikli araçların sergilendiği Yeni Kapı'daki fuar alanına yönlendirdi.
Evet, elektrikli araç almayı düşünüyorum.
Maliyet çok yüksektir yakıtlarda. Elektriğin maliyeti daha düşük olur.
Elektromobilite Drive fuarında sergilenen elektrikli araçlar fiyatı sürekli artan fosil yakıtlardan kurtulmak isteyenlerin kurtarıcısı gibi.
Şu anki piyasadaki araçlarda yaklaşık iki yüz elli kilometreden başlayıp yedi yüz kilometreye kadar olan menzil araçlarımız var. Fosil bir araçta yaklaşık bu araçla kıyaslarsak dört yüz beş yüz lira gibi bir yakıt parası öderken aslında bunu evinizde elli T L'ye şarj ederek aynı menzili yapabiliyorsunuz.
Fuarda hibrit araçları da görüyoruz. Bu araçların diğer araçlardan farkı ise hem benzinli hem de elektrik motoruyla çalışıyor olması.
Dur kalklarda, trafikte ilk başta hep elektrikli motoru kullandığı için normal araçlara göre daha az yakar.
İki aracı da kullanma deneyimim oldu. Elektrikli araç öncelik tercihim olacak.
Elektrikli otomobil almak istiyorsunuz ancak nasıl şarj edeceğinizi düşünüyorsunuz. Bu yirmi iki wattlık şarj cihazlarıyla hem evde hem de seyahat halindeyken araçları şarj etmek mümkün.
Fuarda elektrikli bisiklet ve skuterlar da büyük ilgi gördü. Ziyaretçiler sadece araçları görmekle kalmadı, aynı zamanda test etme imkanı da buldu.
Fuarda elektrikli otomobillerin yanı sıra elektrikli skuterları görmek mümkün. Şu an üzerinde bulunduğum scooter yüz kilometre sürat yapabiliyor.
Fuarın açılmasına çok mutluyuz.
Efendim.